Merhaba sevgili dostlarım. Ee, bu akşam biraz geciktim, kusura bakmayın. Bugünlük videolarda özellikle daha güler yüzlü, daha pozitif karşınıza e, çıkmaya gayret ediyorum ki size de iyi bir enerji aktarabileyim e, diye. Şimdi e, bugünkü videoyu çekmeden önce şöyle bir haberlere göz atmak istedim. E, gerçekten daha sonra keşke baksaydım çünkü e, kendime gelmem böyle biraz o O bilgiyi sindirmem biraz e, zamanımı aldı açıkçası. Ne oldu? E, bilginiz vardır belki. E, iki tane haber özellikle tabii e, çok sarstı. E, on iki yaşında bir kızın e, evlendirilip on üç yaşında e, çocuk doğurması, on dört yaşında da intihar etmesi. E, daha Daha sonra da aslında intihar etmediği ortaya çıkıyor. Kayınpederi tarafından öldürüldüğü ortaya çıkıyor. Evet, bir diğer haberse Eskişehir'de altı yaşında bir çocuk, bu ülkede altı yaşında bir çocuk açlıktan öldü bugün arkadaşlar. Ee, çok dramatik bir hikaye var orada. Anne baba e, hapishanede, e, akrabalar e, bakıyor çocuğa. E, kardeşleri de var, iki kardeşi de var. Onlar da çok e, kötü durumdalarmış. E, bakan akrabalar e, çeşitli e, kötülükler yapmış, e, işkenceler yapmış çocuklara. Bilmiyorum hani ne kadar doğru haberler ama böyle bir E, haberde artık hani e, yalan değildir diye düşünüyorum. Şimdi ne alaka bunlar, neden anlatıyorsun? Hani sizin de moralinizi bozdum belki de e, ama ne denebilir ki bu, bunu da bilmiyorum. Şu anda neden anlattığımı da bilmiyorum. Çok çok içime dokundu, çok e, oturdu böyle. O yüzden paylaşmak istedim galiba. Hmm. Yani ne denilebilir? Ee, çok bir şey denilemez galiba. Keşke hani olmasa ee, bir daha. Ama e, böyle işte. Hani astrolojiye de bağlamak istemiyorum bu olayları. Hmm. Neyse, biz günlük videolarımıza bir dönelim o zaman, değil mi? Biraz pozitif birkaç bir şey size söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Hadi gelin bakalım. Bu hafta sonu gökyüzünde neler var? Bir iki güzel güzel etki var. Ee, hiç değilse biraz bundan e, bahsedeyim size. Ee, en azından hafta sonu belki böyle olumlu birkaç bir şey yapabiliriz e, diye umuyorum. Haydi başlayalım. Tamam, şu şeyi atalım, üstüm, üstümden bir atayım. Evet, e, cumartesi ve pazarı konuşmaya başlıyoruz. on yedi on sekiz Aralık cumartesi ve pazar.
Evet, bu hafta sonu Ay Terazi burcunda olacak sevgili dostlarım. Dolayısıyla Terazi burcuna özgü temalar daha bir ön planda olacak. Nedir bunlar? Hak, hukuk, adalet temaları. Hmm. Ee, gerçekten ben şimdi bunu nasıl yapacağım? Neyse, hak, hukuk, adalet temaları. Ee, bazı şeylerin adil olmadığını, belki de hayatımızda haksızlık e, yaşadığımızı, haksızlık yaşadığımızı düşünebiliriz. E, ya da çevremizdeki e, bazı kişilerin haksızlığa uğradığını, aslında e, bu şekilde olmaması gerektiğini düşünüp biraz isyan bayrakları çekebiliriz bu anlamda. E, bu evet, e, bunun dışında tabii ki Ay terazideyken biraz daha e, hani duygusal demeyeyim ama biraz daha böyle sanatsal temalarla daha çok e, ilgilenebiliriz. E, güzellik ve estetik e, daha bir ön planda olabilir. E, bunun dışında e, ikili ilişkilerle ilgili e, gelişmeler olabilir. Neler olabilir mesela, basitçe söylemek gerekirse bu hafta sonu e, partneri olan, hani sevdiği kişi e, olan e, çiftler için bunu söyleyebilirim. Güzel bir hafta sonu olabilir. E, güzel Güzel vakitler geçirebilirsiniz. Burada ay e, cumartesi günü Mars'ta, e, pazar günü de Satürn'le güzel bir trine açı kuracağı için e, yine e, burada e, dediğim gibi keyifli zamanları vaat ediyor aslında. Yapacağınız eylemler bu anlamda e, size e, iyi e, gelebilir, iyi hissettirebilir. E, Satürn'ün desteğiyle beraber pazartesi günü hatta e, çiftlerde böyle o e, ilişkinin böyle biraz daha sağlamlaşması, e, belki daha bir üst seviyeye gelmesi, e, daha böyle somut e, bir yapıya bürünmesi, o ilişki hali belki daha bir belirsizlik vardıysa artık daha böyle belirgin ve somut hale gelmesi, e, ilişkideki o dinamiklerin e, mümkün olabilir. Bunlar güzel etkiler sevgili dostlar. Bunun dışındaysa e, Terazi burcunun yöneticisine Venüs'üne bakarsak eğer, burada tabii bu hafta sonu Ayın Venüs'le, ya zaten cumartesi e, özellikle Ayın Venüs'le bir kare e, açısı söz konusu olacağı için e, aynı zamanda Ayın Şiron'la da karşıtlığı söz konusu olacağı için cumartesi biraz tabii hani ilişkilerde böyle her şey muhteşem olacak demek e, tabii ki e, çok polyana e, bir görüş e, olur. E, evet, e, bazı bazı çiftler için böyle olur ama bazı çiftler içinse e, aksine e, zorlu zamanlar yaşanabilir. Burada e, Sağlam bir ilişki zemini eğer yoksa e, burada bazı kopmalar yaşanabilir. E, hatta tartışmalar sırasında o e, değer duygu, değer duygumuz zarar görebilir sevgili dostlarım. E, böyle sevilmiyormuşuz gibi hissedebiliriz. E, değersiz hissedebiliriz ne yazık ki bu tartışmaların sonucunda. E, kalpler kırılabilir özellikle cumartesi akşam saatlerinde. Buna çok dikkat etmek lazım. Hani en azından biz dikkat edersek biz kimsenin kalbini kırmamaya özen gösterelim sevgili dostlarım. E, ayın diğer açılarına şöyle bir baktığımda tabii pazar akşamı da ayın Plüto'yla bir kare açısı olacak. Orası da oldukça krizli bir açı. Yani hafta sonu biraz krizli bir şekilde kapatıyor olacağız. Burada da duygusal anlamda çatışmalar, krizler yaşanabilir. Ee, bu şekilde aslında güzel etkiler de var hafta sonu. Ee, zorlayıcı etkiler de var ama tabii burada iki tane özellikle iki, iki majör etkiden bahsetmeden bu videoyu bitirmek istemiyorum. Neden? Çünkü asıl bu iki majör etki, ikisi de oldukça olumlu. İşte bu iki şeyi şimdi anlatacağım iki şeyi mutlaka kullanmaya çalışın sevgili dostlarım. Burada bizim için bazı fırsatlar e, var. Birincisi cumartesi günü etkili olacak olan Merkür-Uranüs yüz yirmili yani üçgeni. E, bu çok güzel iletişim açısından e, çeşitli fırsatlar olabilir. İletişimle alakalı bir iş yapıyorsanız, e, ne bileyim bu ticaret açısından da olabilir. Merkür ticaretle de çok alakalı. Ticaret, e, basın, yayın e, organları vesaire, medyada, sosyal medyada bir iş yapıyorsanız, Merkür yani bütün işlerde yazıyla, konuşmayla alakalı olan her şeyde burada Uranüs'ün böyle sürprizleri olacak. Beklemediğimiz yerlerden destek gelebilir. Hiç uzun zamandır belki iletişimde olmadığımız bazı kişilerden haberler gelebilir. Güzel etkiler var burada sevgili dostlarım. Bunu mutlaka kullanın. Pazar günü ise o ikinci majör olan e, görünüm de şu. Venüs'ün ay düğümleriyle güzel bir etkileşimi olacak. Bu sebeple de özellikle hem parasal konularla alakalı hem de ilişkiler açısından e, burada güzel bir enerji akışı olacak. Aynı zamanda pazar günü e, demin bahsettiğim Ay Satürn e, üçgeni de olacağı için bakın burada ilişkileri tamir etmek için e, bir takım sıkıntıları çözmek adına güzel adımlar atabilirsiniz. Burada gökyüzü çok destekliyor. E, Hatta ilişkilerde e, böyle daha somut e, bir bir yapı oluşturmak için de çok e, destekleyici bir gökyüzü var sevgili dostlarım.
Evet, aşağı yukarı böyle bir hafta sonu bekliyor bizi. Son olarak yine hatırlatmış olayım. Cumartesi günü, yani yarın e, o Ay Venüs karesiyle beraber özdeğer duygumuz biraz e, yerlerde olabilir, zedelenebilir. Bu da bizi dürtüsel olarak neye iter? Ay terazide alışverişe iter sevgili dostlarım. Dolayısıyla yarın e, alışverişe gidenlere e, tavsiyem e, biraz kontrollü harcamalarınızı yapın e, demek istiyorum. Çünkü o dürtüyle beraber gereğinden fazla şeyler satın alabilirsiniz. Daha sonra bunun pişmanlığını yaşayabilirsiniz. Bunu da böylece tavsiye etmiş olayım. Evet sevgili dostlarım, umarım hafta sonunuz çok güzel geçer ve artık e, pazar akşamı yeniden görüşmek görüşmek dileğimle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.